Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bu hafta oyunumuza yeni bir araç ekleniyor arkadaşlar. Birazdan ondan da bahsedeceğim ama öncelikle ilk olarak bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası T20. Araç gerçek hayattaki McLaren P1 adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 2.200 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Neo. Araç gerçek hayattaki Spyker C8 Aileron adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1.875 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu aracı ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 5 gün boyunca Pursuit serisi yarışlarını oynamalı ve bu yarışları da birinci sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Deity ve ikinci aracımızın markası ise Deluxo. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'u gelerek bu araçları satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'undaki araçlarımıza. İlk aracımızın markası Buffalo STX, ikinci aracımız Vagrant, üçüncü aracımız Seminole Frontier, dördüncü aracımız Flash GT iken beşinci aracımız ise Warrener HGR. Dilerseniz bu hafta Simeon'un showroom'una gelerek bu araçları 5 dakika boyunca ücretsiz bir şekilde deneyimleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu hafta oyunumuza yeni eklenen aracımıza. Bu hafta oyuna Sentinel Classic Wide Body adındaki araç eklenmiş durumda. Bu araç normalde Sentinel Classic aracının Venice'deki yükseltmesi olan Sentinel Classic Wide Body şeklinde eklenmiş bir araçtır arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu araçla ilgili kanala bir inceleme videosu gelecek. Gelelim bu haftaki oyunumuza giriş ödüllerimize. Bu hafta oyuna sadece giriş yaparak Rampage T ve Wasted T adındaki tişörtleri ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Dediğim gibi tek yapmanız gereken şey oyuna bu hafta en azından sadece bir kere giriş yapmak. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Pacific Standard Heist'ını bitirerek Pacific Standard Sweater'ı ücretsiz bir şekilde açabilirsiniz. Bu giyim eşyasının nasıl bir şey olduğunu şu an ekranda görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu giyim öğesini açabilmek için tek yapmanız gereken şey bu hafta en azından Pacific Standard Heist'ını bir kere bitirmek. Gelelim bu haftaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta Pursuit Races'larda 2.5 katlık bir bonus bulunuyor. Bu yarışlara oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Races bölümünde bu yarışları bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için 2.5 katlık bir bonus eklenmiş bu yarışlara. Dilerseniz bu hafta bu yarış türünde oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Martin Madrazo görevlerinde 2.5 katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu görevlerinde az önceki menü üzerinden Missions kısmında bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz 2.5 katlı bonuslu görevler Martin Madrazo'nun görevleri oluyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi bu hafta için 2.5 katlık bir bonus eklenmiş bu görevleri. Dilerseniz bu hafta bu görev serisinde yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu görevimize. Bu Bu hafta Hunting Pack Remix oyun modunda 2.5 katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu oyun modunda az önceki menü üzerinden Adversary Mod kısmında bulabilmeniz mümkün. Dediğim gibi bu hafta için 2.5 katlık bir bonus eklenmiş bu görevlere. Dilerseniz bu hafta bu oyun modunda oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu özelliğimize. Bu hafta oyunda bulunan Bodyguard ve Associate maaşlarında 2.5 katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyundaki başka kişilerin işletmelerine Bodyguard ya da Associate olarak katılabiliyoruz ve bundan da bir maaş elde ediyoruz. İşte bu maaşlarda bu hafta için 2.5 katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu bilgi de bu hafta için aklınızda bulunsun. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Pacific Standard Job Heist'ında 2 katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu bonusundan da faydalanarak bu hafta bu Pacific Standard Job Heist'ını yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir sonraki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Lester'ın Heist serisinin setuplarında 2 katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta Lester'ın Heist'ını da yaparak bu setup görevlerinden 2 katlık bir bonus elde edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Doomsday Heist'ın prep görevlerinde 1.5 katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Doomsday Heist'ın preplerini de yaparak bu görevlerden daha fazla para kasabilirsiniz. Gelelim bu haftaki indirimler köşemize. Bu hafta oyunda bulunan tüm bunkerlarda ve bunların yükseltmelerinde %50'lik bir indirim bulunuyor. Eğer halihazırda bir bunker'a sahip değilseniz yarı yarıya bir indirim görmüş arkadaşlar bunkerlar ve mutlaka almanızı tavsiye ederim. Ve dediğim gibi aynı zamanda yükseltmelerinde de %50'lik bir indirim bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu indirimden faydalanarak bir bunker sahibi olabilirsiniz. Gelelim bir diğer indirimimize. Bu hafta oyunda bulunan tüm otoshoplarda ve bunların yükseltmelerinde %50'lik bir indirim bulunuyor. Yine bir otoshop sahibi olarak çeşitli görevlere erişim şansınız oluyor ve aynı zamanda daha birçok özelliğe de erişebiliyorsunuz. Bu hafta için %50'lik bir indirim getirilmiş otoshoplara ve aynı zamanda yükseltmelerinin de aynı şekilde bir indirim söz konusu. Dilerseniz bu hafta bu indirimden de faydalanarak bir otoshop sahibi olmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer indirimlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Compact EMP Launcher, Heavy Rifle ve Stun Gun adındaki silahlarda %40'lık bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu silahlara da bu indirimden de faydalanarak sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Green Woods adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Kanjo SJ adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Omnis EGT adındaki araç bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. 1 Aralık tarihine kadar bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Evet, bu haftaki haftalık bülten arkadaşlar 1 Aralık tarihine kadar sürecek. Yine bu da aklınızda bulunsun. Ayrıca önceki güncelleme ile alakalı oyuna eklenmemiş olan tüm araçlarda bu hafta Sentinel Classic Widebody aracıyla eklenmiş durumda. Muhtemelen bir sonraki yeni araçları ve yeni güncellemeyi Aralık'ın 13'ünde büyük ihtimalle göreceğiz. Yine bu bilgiyi de önden size vermiş olayım. Tabii ki güncelleme çıktıktan sonra güncelleme ile ilgili bilgilendirme videoları da yine kanalda olacak. Bu da aklınızda bulunsun. O zaman bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoyu like etmeyi, yorum atmayı kanalıma unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.